İlgili olağanüstü meclis toplantısı çağrısı yaptı muhalefet. Şimdi telefon attığımızda Sera Kadıgil var. Bu görüşmeyin içeriğini biraz ayrıntılarını öğrenmek için kendisiyle konuşalım. Ve 14 Ağustos'ta bu toplantı gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Nedir düşüncesi? Onu öğrenmek istiyoruz. Sera Kadıgil merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler arkadaşlar, sesi açsınlar. Peki bu görüşmeye Numan Kurtulmuş'la görüşmeyi yaptınız. Muhalefetin desteği de var. Bu toplantı gerçekleşir mi?
Şöyle, bu toplantı zaten gerçekleşmek zorunda. Dediğiniz gibi öncelikle vesilenizle bize teşekkür edelim. Dayanışma gösteren tüm muhalefet partilerine ki CHP başta olmak üzere.
Ses gelmiyor bana arkadaşlar. Sesi ayarlamaları lazım.
Neyi? Pardon? Beni duyabiliyor musunuz Zeynel Bey?
Sesi ayarlayabiliyor musunuz? Sera Hanım'ın sesi gelmedi bana. Evet. Açık mı? Buyurun Sera Hanım, dinliyoruz sizi.
Ben sizi duyabiliyorum. Siz geliyor mu sesim?
Heh, tamam. Tamam, şimdi güzel geliyor. Evet, dinliyoruz.
Ha, tamam, şeyi söyledim, şöyle başladım. Önceki dediğiniz gibi hakikaten bu toplantının yapılıp yapılmaması meclis başkanı inisiyatifinde değil. İç tüzüğün bize milletvekillerine de verdiği bir hak var. 5'te 1'i, yani 120 milletvekilinin imzasıyla toplantı çağrısı yapıldığı zaman o toplantı yapılıyor. Bu yüzden de bütün muhalefet partilerinin dayanışmasını da görüyoruz hakikaten. Bunun için hem teşekkür ediyoruz hem de aslında bu bir dayanışma değil. Onların çünkü sahip çıktığı şey şu an ne TİP ne bireysel olarak Can Atalay. Şu anda milletin iradesine sahip çıkıyor muhalefet partileri. Milli irade diye diye iktidara gelenlerin aksine. Ve bugünkü görüşmenin de çerçevesi şuydu. Dediğim gibi biz zaten bu imzalarla yarın itibariyle bu çağrıyı yapacağız. Ama gönül istiyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı, yani bu ülkenin 2 numaralı protokolü, meclisi böyle bir ayıptan kurtarmak için 120 milletvekilinin imzasını beklemesin ve bu çağrıyı kendisi yapsın. Çünkü zaten Zeynel Bey aslında şöyle de bir durum var. Bu toplantının yapılmasına da gerek yok. Yani AYM kararının, Can'la ilgili verilen son AYM kararının genel kurulda okunmasına da gerek yok. Çünkü AYM kararının mahiyeti şu an tam olarak şu. Diyor ki meclise siz bir rezillik yaptınız diyor AYM. Yani siz öyle bir işlem yaptınız ki bu işlem hukuken yok hükmünde diyor. Hani çok çok ağır bir şey bu. Bir tek bizim için, Can için değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığı açısından hakikaten utanç verici bir durum. Yani bir yüksek mahkeme bu ülkenin meclisine diyor ki sizin yaptığınız iyi iş değil kardeşim. Hukuken yok hükmünde bir iş yaptınız. Ve o yüzden bugün Numan Bey'e de söyledim. Buradan da bir kere daha ifade edelim. Şu an aslında yapılması gereken tek bir şey vardı. Gerekçeli kararın ilanı anında. Meclis başkanı telefonu kaldıracaktı veya bir üst yazıyla AYM'nin kararını genel sekreterine gönderecekti. Aynı gün içinde Can Atalay'ın milletvekili olarak tekrar meclisin sistemine kaydı, odasının tahsisi ve özlük haklarının iadesi gerçekleşecekti.
Çünkü bunu yaptıkları işleme AYM yok hükmünde dedi. Ama ne yazık ki ne acı ki iradeleri kendilerinde olmadığı için hukuktan yana da bir irade görmek mümkün olmuyor. İşin özeti bu aslında.
Evet, 14 Ağustos'ta bir toplantı olabilecek bu durumda. En az 120 milletvekilinin imzası yeterli. Dolayısıyla bu toplantının olabileceğini anlıyoruz biz muhalefetin desteğiyle. Şimdi bu toplantı olduktan hemen sonra Meclis Başkanlığı işte milletvekilliği düşürülen Can Atalay'ın milletvekilliğinin yeniden tesisiyle ilgili bir açıklama mı yapması lazım? Yoksa bir oylama mı yine gerekiyor?
Açıkçası onu diyorum işte, bunların hiçbiri gerekmiyor. Yani meclisin tekrar açılması bile gerekmiyor şu anda. Şu an yapılması gereken şey AYM kararı doğrultusunda meclisin başkanlığının idari bir işlem tesis etmesi. Ama bu işlemi tesis etmekten acize düştükleri için ve hatta meclisi toplantıya çağırmaktan dahi acize düştükleri için biz de bir genel görüşme talebiyle diyoruz ki gelin şu yaptığınız rezilliği düzeltelim. Aslında işin Türkçesi bu.
Evet, Numan Kurtulmuş'la görüşmeden ne gibi izlenim edindiniz? Kendisini ne yapacak şu aşamada?
Yani açıkçası hukuki kimliğiyle, yani bir hukukçu kimliği de olduğu için kendisinin durumu vehametinin farkında olduğu kanaatindeyim ben ve yapılan en kibar tabiriyle üst üste yapılan hataları gören bir göz olduğunu düşünüyorum ama ne yazık ki bireysel iradelerin ya da fikirlerin ne yazık ki 22 yıldır bu ülkede herhangi bir hükmü olmuyor bir kişinin iradesi dışında malumunuz.
Evet. Peki Sera Kadıgil, çok çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için havaalanı yolunda. Sağ olun, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Zeynel abi.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, doğrusu Numan Kurtulmuş'un bu saatten sonra ne yapacağını bilmiyoruz ama Sera Kadıgil'in yaptığı açıklama.